Bir öyle biri değil zaten.
Selamlar, ben Berkay. Bugün Valorant oynuyoruz.
Selamünaleyküm.
Pepsi var. Efnan, pardon, Sko var.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Küstüm.
<laughs> Küstü
Küstüm.
Hoş bulduk.
tamam, evet. Hoş geldiniz.
Hepsi abone ol, like at.
Bu hiç kimse yok burada.
Hepsi abone ol, like atın.
Pepsi abone ol, like at. Ve bu videoya eğer 15 like gelirse bu cross'la oynayacağım. Şu andan söylüyorum.
Hayda. Büyük iddia.
Hayatım boyunca mı peki?
Hayır. Bir maç.
Hayatım boyunca mı?
Bir maç.
Heal var mı peki?
Yok.
Bir maçlık zaten oynarsın.
Ben seyirci değilim artık.
Oh fuck. Ne demek ben seyirci değil. O ne demek?
Spike yerleştirildi.
Hayır ya. Şey var bir tane.
Ayakta kalan son oyun.
Endüstri beyler.
Aa!
Efnan? Efnan?
Efnan geldi.
Acıktık sanki ha?
Efnan?
Evet, bu arada karşıya geçen maç şeyler gelmiş.
Benim.
Adamlar gelmiş. Hasımlar gelmiş.
Ya line up olurlardı, onları vursaydım orada.
Spike B'de düştü.
Abi gene geldi bu şerefsiz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya vücut gitmiş. HS gitmemiş. Of. Harbici off ya. <laughs> Evet, bu arada Pepsi'ye de abone olun.
Fevzi.
Pepsi'ye bizden hediye.
Namus meselesine çevirdim mevzuyu. Bunları fenasal ezmemiz lazım şu an.
Ha? Hepsi abone ol, like at abi.
Burası gayet uygun.
Yok ya.
Geldim, bravo.
Spike ortada düştü.
Dolduruyorum.
Cypher'ları öldü.
Aha bir de geldi lan.
Dolduruyorum.
Aha.
Beyler ikisi de burada ve ben çok kötü oynadım biliyor musun? İkisi de orada. Berkay geliyorlar. Berkay geliyorlar. 80 bridge. 80.
40 bridge.
Ya. O ne ama 10 tane vuruyorsun. Kanka 80 bridge vurun şunu ya.
Spike yerleştirildi.
Hayır abi, bizim de şansımıza geçen rounddaki adamlar gelir ama. Smurf.
Ya gelsinler de yenek de.
Orospu. Git.
Bunları yeneriz oğlum.
Kendi rankında girsin amına koyayım orospu.
30 can, 30 canım.
Yakala.
Bir düşman kaldı.
30 can, 30 aa.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kankam ne yapayım bunu flash edin.
Flash çok low.
Bravo.
Helal. Bu arada bu mal çözemez ha. <laughs>
<laughs> Çözer çözer.
Araya ki.
Yarın bir de dershane olmazsa çok garip olur ya.
Korkmaya başladılar.
Teçhizat lazım.
Sen şey yapacak mısın Scope pazar?
<laughs>
Maça geleceksin mi?
Kanka ayağım biraz sıkıntı da bakacağım.
Okey. Zorlama da kendini. Geleceğim diye.
Ayağımda şu an sıkıntı var. Çünkü psikolojime bağlı tamamen.
Karşıdaki Breach'i biri durdursun lütfen.
Burası.
Hep ben şuraya geçsem çok iyi olacak her şey.
Ama herhalde iddialaşmışlar ya.
Evet.
Lazım herhalde.
İddialı mıymış halısa?
Ya hayır yok öyle değil ya.
İyi güzel.
Öyle iddialı değil.
Ha.
Yani kapışmışlar işte.
Düşmeyin 10 saniyede ya.
Benim de Heaven olabilir bu arada.
Spike yerleştirildi.
Evet varmış Heaven. Abi benim crosshair'larım ben crosshair'lara daha şey yapamadım, alışamadım.
Özür dilemiyorum.
Var mı? Helal.
Gençleştim resmen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka bu adam bu judge bana gelince bir tane atıyor lan.
Ultim hazır. Bilmiyorum ama takım olarak
Neyse.
Bak dağılmamız lazım.
takılsak daha iyi sanki.
Bak Berkay senin şu iş yapar muhtemelen.
Ehe ben gidiyorum
Sen midde otur.
Var mı bana alan?
A'ya. Ha bitti mi?
Fevzi B sen de A'da bana emanet hadi.
Ya ben nasıl öyle bir şey ama.
Ya tutamasan da canın sağ olsun yani.
Neyle tutayım ben?
Sen en azından orada duruyorsun. O yüzden söyledim. Kanka Reis ya da Yoru ikinizden birisi belgisi olur mu? Eyvallah.
Pepsi'cim ben şuraya sana
Başlıyoruz.
destek mahiyetinde şöyle bir bir var.
Burası iş görür. Sakın kaçma.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Helal.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Kaybettin.
Silah var.
Öl artık.
Çanta yolda. Bu sonuncu.
Haydi beyler haydi.
Işınlayıcı hazır.
Bu işler bizden sorulur. Herkes akıllı olsun.
<laughs>
Aha. Küçümseyici gülüş. Pepsi'cim.
Bir hediye.
Ha, cross yapıyorum lan.
Ha tamam.
Ben bunları ezeceğim.
Evet.
Şampiyon oldu. Avrupa'nın kralı oldu.
Ne bileyim yalnız videoma GP markası
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
Şampiyon oldu.
tam
Bak gördün mü, söyledim ve kazandık.
Yattınız aşağı bir yattınız aşağı bir.
Avrupa'nın kralı olduk. Hadi hadi.
Bombaları yiyince kaçışacaklar.
Sonra. <laughs> Ne yapıyor bu yorum?
Rakiple uğraşsak ya. Bak intikam alıyoruz burada koca. <laughs>
Dur dur, daha 3-3 oğlum. Daha 3-3 de yazmam.
Ya, olsun oğlum.
Burası gayet uygun.
Çanta yolda.
Duyamadım.
Kanka 148 de bu ayarlarda bir şey var ya bu hesapta.
Ya ben çok kötüyüm.
Bir düşman kaldı.
Birini vurdum.
Ay, let's go.
Şampiyon olduk.
Burası iyi güzel de öyle ölüp gidecek kadar var mı bana alan?
Avrupa'nın kralı olduk.
Şey, vallahi yani ben yani şey olsam izleyen olsam derim bu adam niye maç söylüyor, ne alaka derim yani.
Alıp eve
<laughs> Bu adam Galatasaraylı.
Bilmiyorum ben.
Yani Galatasaraylı olduğu için dedim ben de.
Burası iş görür.
Biz de Fenerbahçe'yiz sonuna kadar.
Yani.
Dar ağacında olsak bile son sözümüz Fenerbahçe.
Lay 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 lay.
Kanka atma bir flash.
Ey, ben nasıl kaçırdım onu?
Koyayım.
İğrenç.
Burası.
Artık
B mi oyun? Yok pardon, A mı oyun?
A var arkası var. Arkası var da dönmeyin ama.
O galiba giriyor A'ya.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
galiba da ciddi düşünüyorlar.
Evet evet.
Işınlayıcı hazır.
Peşten gidelim de.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Basmıyor ama bak şu anda biliyor abi.
Cypher adlı bir sar var da yok oğlum. Var mı acaba?
Ayakta kalan son oyun.
Kanka of, vuramıyorum vuramıyorum.
Fark ettim. <laughs>
Yeter lan.
Allah var.
Kim öldürdü lan beni?
Ne bileyim.
Nereden öldürdü?
Bilmiyorum ki.
Hayda 78 tane bu var mı bana alan?
Allah Allah.
Silah lazım.
Ay bak şu A'yı güzel tutun.
Teşekkürler.
Abi A'yı zaten tutuyoruz.
Ha yok, sana ben şey yapmadım orada, laf çakmadım. Sen site'de yoktun ki.
Yo, anladım anladım. A'yı tutuyoruz zaten. Hani A tutulmayacak bir şey değil.
Ben şeye Yoru'ya laf çakmak istedim. <laughs> Sana değil de.
En azından en az iki düşürüyoruz zaten biz onları.
İyi tamam.
Ama şu an benle beraber kimse yok.
Yoru B'ye gitmiş, satmış orada.
Öyle kolay kader.
Öldün çık.
Bir düşman kaldı.
Ben ölüyorum bu tür şeyler abi.
Aa orada.
Spike B'de düştü.
Helal.
İyi ki ölmedim ya.
Helal olsun.
Çanta yolda. Spike B'de.
Ben vuramıyorum niyeyse bugün.
Ultim hazır.
Ha Clovet diyorlar.
Eşsiz bir taktik uyguluyor. Kaybetmenin formülünü bulmuşlar.
Artık ölü sayılır. Işınlayıcı hazır. Bir hediye.
Zıplayalım.
Önce hangisini avlasam?
Bak arabanın aynısı.
B'de düşman.
Aynen.
Ortada düşman görüldü.
Smoke'tan sıktın ilk 3 mermi ben olsun.
Hadi çık bir daha. Alırsın böyle şey.
Kanka valorant beni görüyor bir tane atıyor. Yoruya bakıyor.
Beni vurursun da ölmezsem sıkıntı moruk.
Hah, burada.
Ne?
Bir düşman kaldı.
Adam nerede lan?
Spike B'de düştü.
Helal lan.
Helal.
Bitti.
Pompa. Bomba.
Ben tanklıyorum bir tık abi.
Bu ateş gücüne yetişemezler.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Vallahi her el CT vuruyorum bu arada.
İyi güzel. Bravo.
Ne diyorum kanka?
Bonkör birileri var mı?
Atar mısın reis?
Ben atarım.
Sağ ol. Sağ olun.
Spike B'de düştü.
Fazla uzaklaştım.
<laughs> Mal.
Bir düşman kaldı. Taraf değiştirmeden önce son tur.
Nasıl olduğu fark etmez arkadaşlar. Tüm paranızı harcayın işte.
Bu deli rakibim manyak şey yapıyor he.
Fazladan birkaç şortu alın mesela.
Evet.
Sinirlendin sanki.
Burası gayet uygun.
Şunlara bir maç sonu çok büyük bir şey gösterelim. Oo, bunlar buraya kalabalık gelmiş ha.
Uçururmuş.
Uçmadım daha.
İyi.
Oğlum korktum lan. Bir de baksanıza. Bir de baksanıza. Biriniz de B'ye dönsün.
Yoru bakıyorum.
Bir Chamber sen B'ye dön.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
A'daymış gibi şey vereyim. Görüntü A'ya gidiyormuş gibi.
Işınlayıcı hazır.
Bir düşman kaldı.
A'dalar oğlum adamlar zaten.
Spike düştü.
Spike A'da düştü.
Helal. Geldim.
Gittim mi sandınız?
Kaçtı kaçtı. Bize kaçtı. Chamber sana geliyor, sana geliyor.
Sana geliyor Berkay.
Ha, Berkay, Berkay'mış o.
Ne alaka?
Tamam.
Bakın şimdi. Görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum.
Taraf değiştiriliyor.
Oha o Phantom neyin nesi ki lan?
Bunlar ölmeyi bayılmak sandı galiba.
Phantom işte şey. Senin Vandal'ın Phantom.
İyiymiş.
Odin mi çekeceksin sen?
Sen değil Chen. Chen.
Yoksa op mu?
Spike orada.
Onu da yapamazsın ki sen.
Durduk.
Güzel.
Çektirmeyiz ki oğlum. <laughs> Kuduruk konu. <laughs> Kuduruk ne o? <laughs> Kuduruk.
İşimizi kolaylaştırıyorlar.
Fevzi pataküte koşalım bence. Bırak önden bu iki enayi gitsin, ondan sonra biz girelim.
Şey şu Spike'a şey yapın. Alın ben de şey.
Öyle pompalı vardır burada.
İyiymiş yani.
Spike bende.
Arkamız gelecek bu arada.
Çanta yolda.
Gel.
Ey ne yapıyor oğlum?
Şu.
Uçurursa da uçamıyor.
Ah ah yürüyemiyorum.
Yerde kal.
Bir düşman kaldı.
Buradaydı. Kanka bu Phoenix'i arkasından vuramıyorum. <laughs> Phoenix'i arkasından
Fevzi ne yaptın orada?
Dolduruyorum.
vuramıyorum ama ya.
Fevzi ne yaptın orada, çabuk söyle.
Zayıf halkalarını bulup kıracağız. Çok basit.
Ya da Berkay izleyince vuramıyorum.
Spike orada.
Bir şeyler oluyor.
<laughs> Evet.
Bir tane one tap attım onu.
Ben şey yapınca başlayınca seni şey yapmaya sen gidiyor kolun.
Orada.
Ben seni izlemeye başlayınca.
Oha, Efnan'da olan Spectre'yi şimdi hatırladım lan. Şuna bak.
Bakayım. Hani Connect.
Radiant krizi.
Eyvah, evcil taşım kayboldu.
Hadi çekin çekin de 10'a 4 yapalım şunları.
Bak ya bilmiyorum. Yakın yakın işte smoke smoke. Helal.
Ah.
Ha Stinger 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 ben alırım koşarım.
Evet, Spike öldürdüm.
Burası iş görür.
Bir düşman kaldı.
Last burada.
Sağda mı solda mı?
Spike'ı aldım.
Bilmiyorum ki hiç.
Çıkmış oradan koku.
Tertemiz.
Kanka ben burada duymuştum ama.
Başka türlüsünü mü bekliyor?
Ağzına.
Ondan buraya koşuyorum, sonra geri döndüm.
A gidelim ha.
İster 5 tane, ister 50 tane.
Gelin ha.
Var mı bana alan? Var mı bana alan?
Yok sana alan.
Vandal mı alacaksın? Chamber'ın var ama. Sen niye vandal alıyorsun? Sana mı alacağım?
Harbi mi?
Silah lazım.
4700'üm var, alsana kendine amına. <laughs>
Fevzi yüksek ihtimal Cypher buraya gidecek.
Dolduruyorum.
Biz de A'dan uçacağız. Sen Q, E at, ne olur ne olmaz. Sen direkt takılma.
Sabaha kadar.
Ben de smoke'ları düşeyim. Koşturalım içeriye doğru.
Evet, direkt koşturak öyle.
Bir hediye.
Ama koşalım direkt buradan.
Sesleri sallıyorum. Dolduruyorum.
Aa burada.
Cypher.
Tamam sen Q et.
Çanta yolda.
Ben alttan giriyorum.
Çanta yolda.
Sen bir tane tuzağı kırdım öldüm.
Bomba.
Oha.
Spike A'da düştü.
Kanka bomba ne alakalı?
Yani.
Spike bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kanka silah.
Bir düşman kaldı.
Başka?
Oy. Kanka kapıyı mı kapatsaydın? Ne yapıyorsun? Hiç güven vermiyor kanka, bu adam ele alamaz.
Spike yerinde.
Alır mı lan yok.
O çok saçma bir pik attı. Nice shot. Ne nice shot sen.
Balana vurdu işte.
Ay bir şey atamıyor.
Bir nokta seçip saldırıyoruz.
Nice pick diyelim.
Tamam.
Ya gide gidek biz B'ye boş verin <laughs> şeyi. O Cypher'ı. Ben OP çektim, birini düşürüp geleyim oraya.
Var mı bana alan?
<laughs> Bir şey gireriz.
Hak etti baba, ne yapayım ya? Helal lan.
Burası gayet uygun.
Şunu kapatır mısınız beyler? Ama bak şimdi site'de adam o var. Ya abi site'de adam var. Nereye gidiyorsunuz
Haydi.
Spike B'de düştü.
ya?
Vurun.
Tek başıma mı yapayım kanka her şeyi ya?
Açtı mı?
Bir düşman kaldı.
3.
Helal.
Ultim hazır.
Spike'ı aldım.
Site'daki öldü mü? Site'daki kimdi?
Öldü öldü.
Ha iyi. Hep dikkatli oynayalım.
Adam nerede bilmiyorum. Oğlum her üç tarafı da açık ama.
Spike yerinde. Işınlayıcı hazır.
Timing'e fake atacağım. At.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oradan beklemiyordum onu.
Ağlama.
Rakibi var ya manyak zorbalıyoruz neyse.
Oha! Parmaklarımı ne biçim havaya uçuruyordum.
Easy.
Var mı bana alan? Var mı bana alan? Var mı bana alan?
Yok sana da.
Kime atayım ki? Tap bastım. Reza aldım. Reza'yı. Ben almıştım halbuki ama.
Spike'ı aldım. Burası iş görür.
Mid'den niye gittik bir anda?
İşin bitti.
Farklılık olsun. Biraz da farklı yerden kazanalım.
Cypher'a, Cypher'a.
Silah var. Silah var. Sis atıyorum.
Bir düşman
Spike yerinde. Ultim hazır.
Adam bırakın.
Adamın tabancası düştü, ne alaka?
Bıç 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 bıç.
Tertemiz.
Bıçak bıçak bıçak. Abi bıçak ya.
Bravo. Hepiniz muazzamdınız.
Son sayı.
Ya nasıl da çaresizler.
Ya nasıl da çaresizler. Lan başlık çıktı. Hasımlardan intikamımızı aldık abi.
İyi. La bizim şu Ezmet nerede ya? Discord'da kaldı değil mi? Hayda.
Evet o Discord'da aga be.
Kral toprağa ver.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Bedduanın da bir şey var şerefsiz.
Bakıyorum ben şöyle şuraya.
Burası.
Arkamdan gelmiş.
Ben de.
Kimse yok mu ki arkamda? Bilsem
Ayakta kalan son
Zıplayalım.
Çok
Geri gel. Hiç kimse yok.
Kanka, niye fake?
Oğlum bizim adam NPC lan.
<laughs> Evet.
Ne yapacaklarını kestirmeye çalışırken kafayı yakmayın ha. Düşmanı hafife almak.
Direkt B bitirek ya.
Allah korusun.
Kanka gelmiyorsunuz ki ama.
Toplu B bitiriyoruz.
Mid oynuyorsunuz. Sen skin atsana.
Var mı bana alan?
Skin at skin.
Değil mi? Ha.
Aman
Bonkör birileri var mı?
Dolduruyorum.
Gidiyorum.
Ben Nerf'le vuracağım insanları.
Bomba!
Bir hediye.
Ortada düşman görüldü.
Spike'ı aldım.
Çanta yolda. Çanta yolda.
81 iç.
Ciao.
Abi 81 80 hadi aldınız.
Bir düşman kaldı.
Adam şeyde şu
Avucumda. Spike yerinde.
bizim geldiğimiz yerden gelecek işte ya. O kadar unuttum ki.
Main main.
Artık ölü sayılır.
Ne?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka şunu yapacağım ben.
Sattım şu an.
Kanka şaka mı?
Oğlum ben vururuz <laughs> diye sattım. <laughs>
Şaka mısın ya?
Avans avans hadi. Avans avans hadi.
Tek tabanca.
<laughs> Mal reis.
<laughs>
Ultim hazır. Hadi işim gücüm var.
Bitirek artık. <laughs> Hayır abi ben adamın önünde şey atıyorum düşün. Işınlanma TP atıyorum yani. Niye atayım? Önüne TP adamın.
Silah lazım.
Biraz sattınız sanki oyunu.
Biraz değil mi? Ben sattım ya önüne TP atıyorum herifin. Bizimki vuracak diye o kadar rahatım ki. Bir kez daha B bitirek bence artık.
Bomba!
Burası gayet uygun.
Gittim mi sandınız?
Kanka oynayacağınız oyun.
Dolduruyorum. Hadi bakayım. Şimdi eğlenme sırası bende.
Spike ortada düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ula.
Ben de.
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı ki.
Ya keşke Q basmasaydım.
Evet ya.
C'ye bastım atmadı amık smoke.
Emin olun hata yapacaklar. Yaptıklarında da affetmeyeceğiz.
Lan Raze.
Bence bu kadar yetti. Avans. <laughs>
O değil de maçı kaybedersek gülerim gülerim he.
Evet.
Oo, iyi. Yavaş.
Ölmemeye çalış.
Caps kapa. Elini ayağını.
Burası iş görür.
Bomba! Dolduruyorum.
Abi mesela burayı niye trap'le bitirmek için trap şey atmıyor?
Spike
Atmaz
Nere
düştü.
Ben olalım.
atmıyor?
ya.
Spike aldım.
Spike düştü.
Ha, tamam gel gel.
Kanka.
Gizlice bakmak yok. Silah var.
Dön dön.
Kaç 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 kaç.
Mid mi var acaba?
Mik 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 mikrofonda ben kanka.
Benim ışınlanma şeyi kaldı orada ya.
Lan oğlum.
Işınlayıcı hazır.
Aa! Fevzi?
Ha.
Gördün mü?
Ayakta kalan son oyun. Spike ortada düştü.
İyi Allah'tan görmedim.
Of hadi ya. Oğlum bu öyle satmasa iyiymiş ya. Neyse başlıyorum.
Daha hiçbir şeyim arıza yapmadı. Hadi bunu bir taçlandıralım.
Fevzi en baştaki gibi yapalım ya. Direkt be. Direkt.
Abi seride bitiriyoruz haydi. Ben şey tararsa taradığı şeyden tarayacağım. Taradığı yerden tarayacağım.
Bol şans dostum hediye.
Ben şöyle koyayım.
Senden iyiyim diyor abi daha neydini salak salak harcıyor ya.
Bakın şimdi. Sesleri salıyorum.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Tara işte ya.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Ay.
Bomba!
Hayda la.
Ya kanka.
Orada.
Smoke tarayıp vuruyor.
Dolduruyorum.
Kanka he ya canım 76 kaldı.
Ben öldüm ama. Keşke beni de kalsaydın yani.
Dolduruyorum.
Giriyor muyuz?
Bir düşman kaldı.
Giriyoruz gel. Yok yok yok, dönsek mi?
Oradaydı, oradaydı oğlum.
Popo da buradaydı evet.
De değil mi abi?
Nice one.
İnsan her gün
<laughs>
De değil mi ya?
formunda ol.
Saldıranlar kazandı.
Evet.
Benim için zevkti dostlar.
Bugünlük bu kadardı. İntikamımızı aldık.
Görüşmek üzere.
Abone olmayı, like atmayı, Pepsd'ye de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bizden bu kadar bugünlük.
Görüşürüz.
Bay bay.